Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle video geçmeden iplerimden ve şişlerimden bahsedeyim size. Kartopunun bebeğini kullanacağım. üç numarada şiş kullanacağım. Evet, modelimizin yapım aşamasına geçelim. Evet, ilmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Model altı ve altının katlarından oluşuyor. Artı bir ilmek daha ilave edeceğiz e, kenarı için. Ben şimdi modeli anlatabilmek için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız tabii ki ona göre ilmeğinizi belirlemeniz gerekecek. Dediğim gibi altı ve katları artı bir ilmek daha fazladan ilave edeceğiz. Ben şimdi şöyle üç model üzerinden anlatım yapmaya çalışacağım. Ona göre ilmeklerimi belirleyeceğim. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı bir model. bir, iki, üç, dört, beş, altı ikinci model. bir, iki, üç, dört, beş, altı üçüncü model. Kenarda da bir ilmeğimiz var. Toplamda bakalım kaç ilmek çıkarmışız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ilmek üzerinden anlatım yapacağım size. Dediğim gibi üç model üzerinden anlatım yapmaya çalışacağım. Buraya şöyle bir tane düğüm attım. Şuradan ipimizi de alalım. Fazlalık ipimizi ve başlayalım. Evet, başlayabiliriz. Şimdi ilk sıra olduğu için kenar ilmeğimi de öreceğim. Ben şimdi altına haroşa geçeceğim modelimizin. Onun üzerine modelimizi kuracağız. Şöyle bir sırayı birlikte yapalım. Daha sonra ben iki üç sıra haroşa yapacağım ve üzerine modeli başlayacağız.
Evet, şöyle ilk sıra haroşemi ördüm. Ben şimdi iki üç sıra daha yapıp geliyorum. Evet, lastik için e, bu kadar haroşe yeterli bana. Şimdi kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İpimi arkaya attım ve bu sıramızı da düz örüyoruz. Ben şimdi model anlatımı yapacağım için üç sıra haroşe ördüm alt kısmını. Tabii ki siz yapacağınız işe göre bunu genişletebilirsiniz. Bu sıramızı da düz bir şekilde ördük. Şimdi modelimin arka kısmındayım. Burayı ters öreceğiz. E, kenar ilmeğimi örmeden aldım ve sıradaki bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Buralar e, düz örgü olduğu için buraları biraz hızlı geçiyorum ama modelin önemli kısımlarını daha yavaş anlatmaya çalışıyorum ki anlayabilirsiniz diye. Şöyle son olarak kenar ilmeğimi de ördüm. Evet, şimdi renk geçişi yapacağız. Krem ipimi alıp geliyorum. Krem ipimi buraya bağladım. Şöyle tutturdum. Dediğim gibi şimdi renk geçişi yapacağız. Renk geçişi yapacağımız için kenar ilmeğimizi de örüyoruz. Yine bu sıramızı da düz olarak örüyorum. Beyaz, pardon, krem ipimle. Kenar ilmeğimi de ördüm. Modelimizin yine arka sırasındayız. İlk ilmeğimi örmeden aldım ve kalan bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum yine. Şimdi e, bu krem ipimizle bu işlemi beş sıra yapacağız. Ondan sonra modelimizi şekillendireceğiz. Şimdi bu sırayı birlikte örelim. Ben geri kalanını kamera arkasında öreceğim. Daha sonra modelimizin diğer aşamalarına geçeceğiz.
Evet, bakın şu sıramız e, sıramızı beş kez tekrar edeceğiz. Ben kamera arkasında tamamlayıp geliyorum. Evet, ben şöyle beş sıramı ördüm. Bakın şöyle sayalım. bir, iki, üç, dört, beş sıramızı ördük. Şimdi tekrar renk geçişi yapacağız ve modelimizi şekillendireceğiz artık. Yine diğer ipimizle devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örüyorum çünkü renk geçişi yapıyoruz. Kenar ilmeğimi ördükten sonra tekrar bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi bunu saymıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane ilmeğimizi ördük. Ee, bu kenar ilmeğimiz. Bunu onun için saymadım. Şimdi burada modeli şekillendireceğiz. Bakın bu ilmeğimizi şöyle bırakıyorum. Şöyle göstereyim size. Bakın bu şekilde sökeceğiz. Daha sonra buradaki turuncu olan ilmeğimi tekrar sağ şişime aldım. Daha sonra sökmüş olduğum iplerimin altından bu şekilde şişimi geçiriyorum. Şöyle ilmek çıkardım. Ve burada alttaki ilmeğimi, şu ilmeğimi çıkarmış olduğum ilmeğimin üzerinden tekrar geçiriyorum ve bu şekilde. Tekrar bir, iki, üç, dört ve beş. beş ilmeğimi yine turuncuyla ördüm. Şimdi altıncı ilmeğimi tekrar şişimden bırakıyorum. Yine aynı şekilde bırakıyoruz. İlmeklerimizi şu şekilde söküyoruz. Şöyle turuncuya gelene kadar ilmeklerimi söktüm ve ilmeğimi şişime geçirdim. Daha sonra bu iplerimin altından geçiyorum. Bir tane daha ilmek alıyorum buradan ve bu ilmeğimi buradan çıkarmış olduğum ilmeğimin üstünden bu şekilde atlatıyorum. Tekrar yine bir, iki, üç, dört, beş ilmeğimi ördüm. Bu da kenar ilmeğim ve altıncı. Bakın şöyle modelimizi şekillendirdik. Şimdi devam ediyoruz. Modelimizin arka kısmı da bu şekilde görünüyor bu arada. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Sıradaki ilmeklerimi ters olarak örüyorum.
Bu aradaki ilmeğimizi örmüyoruz. Örmeden sağ şişimi alıyorum. Bakın bu şekilde. Tekrar diğer ilmeklerimi örüyorum. Arada beş ilmeğimi ördüm ve yine bakın burada çıkarmış olduğumuz ilmeğimiz vardı. Bunu da örmeden sağ şişime geçirdim. Tekrar diğer ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Bakın şöyle bir görüntümüz oluyor. Devam ediyoruz. Bu sefer krem ipimizle devam edeceğiz. Renk geçişi yapacağımız için kenar ilmeğimizi de örüyoruz. Burada bütün ilmeklerimi düz olarak öreceğim. Burada örmeden aldığım ilmeğim var. Bakın e, ilmeğim burada ters dönmüş. Bu şekilde örmüyoruz. Şuradan alıyorum ki ilmeğim düzelsin. Bu şekilde ilmeğimizi de düzeltmiş olduk. Tekrar krem ipimle ilmeklerimi örmeye devam ediyorum. Bakın buradaki ilmeğim de ters dönmüş. Dilerseniz benim gibi şuradan da örebilirsiniz ya da şu şekilde düzelttikten sonra da örebilirsiniz. Evet, şimdi devam ediyoruz. Modelimizin arka kısmındayız. Yine ters örgü öreceğiz. Ee, yine bu krem ipimizle beş sıra öreceğiz. Daha sonra modeli kaydıracağız. Zaten modeli kaydırdıktan sonra modelin e, şekli daha da güzel anlaşılacak. Şimdi bu sırayı birlikte örelim. Ben kamera arkasında yine beş sıra krem ipimle öreceğim ve ondan sonra turuncu ipimizle yine modelimizi şekillendireceğiz. Evet, beş sırayı tamamlayıp geliyorum. Evet, yine beş sırayı tamamladım. Bakın şöyle sayalım. bir, iki, üç, dört, beş sıramızı tamamladık. Şimdi yine turuncu ipimizle devam edeceğiz ve modelimizi şekillendireceğiz. Yine şöyle turuncu ipimle başlıyorum. Dediğim gibi modelimizi kaydıracağız. Bunun için kenarlara yarım kuracağız.
Şimdi kenar ilmeğimden sonra iki tane daha ilmek örüyorum. Dediğim gibi kenarım yarım model olacak. Onun için bu işlemi yaptık. Şimdi burada yine bakın şöyle göstereyim size. Şu kenar ilmeğim, bunu saymıyoruz. Burada beş ilmeğimiz var. Şu ortadakini sökeceğiz yine. Şöyle ilmeğimi bıraktım. Bu şekilde sökmeye devam ediyorum yine. Ve turuncu ilmeğimi şişime geçiriyorum. Daha sonra beyaz ilmeklerimin, yani sökmüş olduğum iplerimin altından şöyle şişimi geçirdim. İpimi atıyorum. Buradan bir tane ilmek çıkardım. Bu ilmeğimi buradan çıkarmış olduğum ilmeğimin üzerinden şu şekilde geçiriyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört ve beş. Burada yine bakın çıkaracağımız ilmeğin şu beş ilmeğin ortadakine denk gelmesi gerekiyor. İpimi bıraktım, ilmeğimi. Bu şekilde iplerimi söküyorum yine. Turuncu ipimi, e, ilmeğimi tekrar sağ şişime geçirdim. Daha sonra bu sökmüş olduğum iplerin altından şöyle şişimi geçiriyorum ve ilmek çıkardım. Daha sonra buradaki ilmeği bu ilmeklerimin ilmeğimin üzerinden şu şekilde geçirdim ve tekrar bir, iki, üç, dört ve beş. beş ilmeğimi ördüm. Tekrar aynı işlem. İlmeklerimi şöyle söktüm. Turuncu ilmeğimi şişime geçirdim. İplerimin altından bu şekilde şişimi geçiriyorum ve ilmek çıkarıyorum. Bu ilmeği diğer ilmeğin üzerinden geçiriyorum. Diğer tarafta da kenarda üç ilmeğimiz vardı. Burada da üç ilmeğimiz var. Yani modeli kaydırmış olduk bu şekilde. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki ilmeğimi daha ters ördüm. Daha sonra bu aradaki ilmeğimi yine örmeden sağ şişimi aldım. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş ilmeğimi ters ördüm. Buradaki ilmeği tekrar örmeden sağ şişe aldım. Yine aynı işlem. beş ilmek ters. Ondan sonra aradaki modeli bağlamış olduğumuz ilmeği örmeden sağ şişe geçiriyoruz.
Bakın gördüğünüz gibi model kendini iyice belli etti. Şimdi ve e, krem ipimizle tekrar devam edeceğiz. Şöyle kenar ilmeğimi ördüm yine, çünkü renk geçişi yapıyoruz. Burada üç ilmeğimiz vardı, ördük. Daha sonra bakın bu ilmeğimizi yine dediğim gibi eğer böyle ters dönmüşse ilmeğinizi düzeltin ya da şu şekilde örün. Bu şekilde de modelimiz şekillenmiş oluyor. Şimdi bu sıraya geçelim. Ben modeli kamera arkasında büyük bir parçada denedim. Onu göstereceğim size. Gördüğünüz gibi yapım aşaması gayet kolay bir model. Evet. Bakın modelimiz bu şekilde. Şimdi kamera arkasında örmüş olduğum büyük parçayı göstereyim size. Evet bakın şöyle göstereyim size. Bu kamera arkasında örmüş olduğum büyük parça. Bakın modelimiz bu şekilde, çok şık bir model. E, bu renklerle de bence çok güzel oldu. Şöyle arka kısmı da bu şekilde görünüyor. Bu da birlikte örmüş olduğumuz küçük parça. Şimdi bu modelden ne yapabilirsiniz? Onlardan bahsedelim birazcık. E, bu modeli yine çocuk örgülerinizde kullanabilirsiniz. Yine anne yeleklerinde, hırka yapımında özellikle bence çok güzel olur. E, atkı bere yapımında kullanabilirsiniz. Bereye çok yakışacağını düşünüyorum. Evet, modelimiz bu şekilde. Dediğim gibi birçok yerde kullanabileceğiniz bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.